Uzun bir sürüş sonrası yeni evimiz Krakow'dan eski evimiz İstanbul'a varmıştık. Birkaç günümüzü ailelerimiz ve arkadaşlarımızla özlem gidererek geçirdikten sonra uzun süredir hayalini kurduğumuz Gökçeada tatili için yola çıkmaya hazırdık. Keşmekeş İstanbul'da Beşiktaş'tan başlayan yolculuğumuza arkadaşımız Gökhan da katılınca ilk geceyi geçirmek için Çatalca'ya yola çıktık. Elbette daha güneş doğmadan biz sürüşe hazırdık. Çünkü en hızlı yoldan değil de Uçmakdere üzerinden deniz manzaralı ve bol virajlı bir sürüş yaparak saat dokuzda Kabatepe'den kalkacak olan Gökçeada feribotuna binecektik. Hedeflediğimiz saatte iskeleye varmış olsak da karşılaştığımız araç kuyruğu bizi şaşırtmıştı. Görevlilerin de yönlendirmeleriyle motosikletin avantajını kullanarak bu feribota bineceğimiz kesinleşmişti.
Günaydın.
Merhaba.
Gökçeada'da kahvaltıya geldik. Böyle tostumuz, çiğ böreğimiz, bir de Gökhan'ımız var.
Merhaba. Evet, kahvaltımızı yaptık. Kaşarlı sucuklu tostumu yedim. Tuğçe de gözleme, ne?
Çiğ börek.
Yok, çiğ börek yedi.
Böyle kocaman.
Şimdi ada turuna başlayacağız. Bademli'ye gideceğiz önce. Sonra Eşelek üzerinden Lazkoyun'a gideceğiz. Belki orada denize gireriz. Oradan Kapıkaya üzerinden Tepeköy'e gideceğiz. Tepeköy'den de Şirinköy üzerinden Uğurlu'ya gideceğiz. Orada da denize gireceğiz. Dönüşü de Uğurlu'yla Lazkoyun'u bağlayan bir yol var. Oradan yapıp merkeze gideceğiz. Belki Zeytinliköy'e gidip yine bir muhallebi yenebilir, bilmiyorum.
Bence olur.
Tuğçe yer herhalde. Böyle bir yerdeyiz.
Burası bizim evimiz. Airbnb'den tuttuk üç kişi. Güzel, sevimli bir yer.
Evet.
Biraz biz ona minimalist yaşam diyoruz ama <laughs> biraz sıkıştırılmış. <laughs>
Şimdi bahçeyi biraz daha detaylı göstereyim. Böyle bir bahçe var.
Bu tarafta incirlerimiz var. Burada asmalarımız var. Minnoş domateslerimiz var. Büyük olmaya çalışan domateslerimiz de var.
Kendini sevdirmek isteyen bir kedimiz var.
Kedimiz biraz şımarık. Motorlarımızı şuraya kilitledik.
Evet, motorlarımız dışarıda şurada birbirlerine bağlı. İddialara göre ağaçtaki her şey bizimmiş.
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind.
Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. Now we don't wanna go back. Blurring all the lines, been going for miles. I know that we both should get back. Been losing my mind, like being lost in your, yeah, your blue eyes, all my plans reversing. You know that it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. I'm just saying, I can't ignore you. I'm not playing. Might mess up and fall for you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. Oh, you, Down is you.
Soyunduk, yüzmeye hazırız. Zaten bayağı bir terlemiştik sürüş sonrasında. Şimdi Jos. Evet, şu an Laz Koyu'ndayız. Hayat bize her zamanki gibi çok zor. Yüzüyoruz.
Savaş muhabiri Tuğçe'yi dinlediniz. Ne dedi?
Mersi.
Gibi Laz Koyu'na geldik. Rotamızın ikinci noktası, yok, üçüncü noktası mıydı burası? Evet, üçüncü noktası. Bademli, Eşelek, şimdi Laz Koyu'ndayız. Buradan da Tepeköy'e gidip kahve içeceğiz. Akşam için şarap alacağız.
Motorlarımızı park ettik. Neredeyiz Fatih Hocam?
Barba Yorgun'un restoranına geldik.
Tepeköy.
Şu anda Uğurlu plajındayız. Adanın en batısında. Ee, uzun bir plaj burası. Eskiden çok sakindi. Şimdi biraz dolmuş. Fakat su hala aynı şekilde güzel. Biz buraya nasıl geldik?
Motorlarımızla
Bir de Gökhan'la geldik.
arkadan surat yaparak bizi güldürmeye çalışıyordu.
Evet, kameralara çıkmayacağını sanıyordu ama çıktı.
<laughs>
Mısır yedik, haşlanmış mısır yedik. En son en sonunda bu sahile bira satan bir, birisi gelmiş.
Süt mısır.
Bira alabiliyorsunuz ama almadık.
Çok da güzel yüzdük.
Güneşi batırmaya Kaleköy'e gidiyoruz.
Evet, şimdi tekrar motorlarımızı binip bütün o ekipmanları giyip yolumuza devam edeceğiz. Ada her zamanki gibi yine rüzgarlı. Güzel oluyor. Çünkü çok sıcak. Yaklaşık yirmi sekiz derece. Motorla giderken fena değil de o ekipmanlarla biraz durduğunuz an kanter içinde kalıyorsunuz tabii ki. Motorlarımızı şuraya park etmiştik. Ekipmanlarımızı da oradaki masaya bıraktık. Müsaade ettiler sağ olsunlar. Şimdi yola devam.
O ayıp ya.
Gökçeada'da birkaç gün dinlendikten sonra tekrar yola koyulduk. Bu sefer hedefimiz Fethiye'ye gitmekti. Altınoluk'a kadar Gökhan'la birlikte sürdük. Sonrasında Gökhan'la vedalaşıp Ayvalık'ta Fatih'in babasıyla öğle yemeği yiyip yolumuza devam ettik.
Gökçeada'da hava genel olarak yirmi sekiz derece civarlarındaydı ama ona rağmen bize çok sıcak geliyordu. Şu an kırk derece. Her zaman şükretmesini bilmek lazım. <laughs> Beterin beteri gerçekten var. Feci terliyoruz otoyolda gitmemize rağmen sırılsıklam olduk. Bol bol su tüketiyoruz. Ama yetmiyordu.
Çok sıcak.
Hedef Fethiye. Yaklaşık iki yüz seksen kilometremiz kaldı. Bu akşam ve birkaç gün Fethiye'de olacağız.